Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Ayrıntılarda Ahmet Türkeş'te. Ahmet, nedir bu konunun detayları, senden dinleyelim.
Evet, Hakan Fidan Dışişleri Bakanı olduktan sonra A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la ilk görüşmesini gerçekleştirdi. Blinken, Bakan Fidan'ı yeni görevi nedeniyle tebrik etti. Tabii gündem sıcak, pek çok önemli dosya, pek çok önemli başlık var. Görüşmede bu başlıklar da ele alındı. İsveç'in NATO üyeliği, Türkiye-Ermenistan ve Azerbaycan-Ermenistan normalleşme süreçleri, F on altı satın alımı ve modernizasyonuyla Ukrayna'ya tahıl anlaşması konuları görüşmede ele alınan konu başlıklarından da. Aynı zamanda her iki bakan da iki ülke arasında, A B D-Türkiye arasında ortak gündem konularını ele almak üzere en kısa süre zarfında tekrar görüşme iradelerini vurguladı. Bu iki bakanın e, Hakan Fidan Dışişleri Bakanı olduktan sonra ilk görüşmesiydi. Tekrar edelim, İsveç'in NATO üyeliği, Türkiye, Ermenistan, Azerbaycan, Ermenistan normalleşme süreçleri, F on altı satın alımı talebi Türkiye'nin ve modernizasyonuyla Ukrayna tahıl anlaşması konuları ele alındı. Bu da iki bakan arasında önümüzdeki süreçte müzakere edilecek, görüşülecek konulara ilişkin aslında bize bir yol haritası sunuyor. Önümüzdeki günlerde yeni temaslar olacaktır, takip ediyor olacağız.